Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Dün balkonuma hiç çıkmadım. Çünkü neden? Takamadım ben bunu. Eşim yorgunum, uğraşamam dedi soğukta. Peki dedim ben de. Şimdi yorgun olmadığı ve soğuk olmadığı bir günü bekliyorum. Öyle bir gün olursa inşallah bunu düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, yani çok zor. Şunu takması çok zor. Çünkü poşet sera naylonun en kalını arkadaşlar. Dediğiniz şekilde asla durmuyor. O kendi bildiğini hareket ediyor. Ve bu kadar bitkinin içinde onu zapt etmesi zor oluyor. Şimdi bunu komple söküp yeniden takmamız gerekecek. Onun için ben bu balkonu tam anlamıyla boşaltmadım ama çoğunu boşaltmıştım. Yani o psikolojiyle hiç yapacak durumum yoktu arkadaşlar. Bakalım bugünden umudum yüksek. Bugün yaparız diye düşünüyorum. Şuraları da kapatacağım arkadaşlar. Altlar açık ya. Bilmiyorum. Aslında kafam karışık. Bir düşüncem daha var. Yani şu merdiven çiçekliğim var ya. Şuralara böyle çıtalar takıp uzunca. Diyorum ki Deniz, perdeyi takma. Don olduğu geceler üzerine bir zirai don örtüsü alayım. O örtüyü atayım. En üstüne de bu poşetimi atayım diyorum ama o da beni çok zorlayacak arkadaşlar. Şimdi okul yok. Yamacın okulu yok. Bir haftadır öğretmenimiz olmadığı için okula gidemiyoruz. Şöyle günlerde okey tamam, hani evde olduğumuz zaman sıkıntı olmaz, hallederim ama okul başladığı zaman beni çok zorlar. Çünkü sabah 6.30-7'de kalkıyoruz. 8'de okulda oluyoruz. Sonrasında eve geliyorum. Koştur koştur işlerimi hallediyorum. Oğlum öğlen geleceği için ona yemek hazırlıyorum falan. Sonrasında da günün gidişatı hep böyle bir rutinde arkadaşlar. Hani vakit olmuyor, inanın bana, evdeyim ama çalışmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum ama elim değmiyor ve bir boşluk bulup bu poşeti öyle hemen al çıkar gibi değil arkadaşlar. Bütün bir poşet ve dediğim gibi hani asla bizim dediğimiz gibi hareket etmiyor. Yani kendi bildiğine hareket ediyor. Bu da ben bunu buradan sıyırırken diğer taraftan poşet çiçeği çıkartabiliyor yerinden. Yani bilmiyorum. O sistem daha böyle nasıl diyeyim başarılı olur gibi düşünüyorum. Çünkü hava alacaklar gün içinde yaparsam. Bu şekilde de havaları engelleniyor. Bakın renklerimiz zaten kaçtı bitkilerimizde. Bakalım. Yani onu yapmayabilirim. Yine bu şekilde bir Gazla poşetimi tekrar böyle yerine asıp bütün bir kışı bu şekilde geçirebiliriz. O daha yani kolay geliyor, beni yormayacak gibi geliyor arkadaşlar. Bakın kızımın kasımpatı herhalde arkadaşlar. Ben hiç böyle açan çiçekleri bilmiyorum. Kızım odası için aldı. Gün içinde böyle balkona çıkartıyorum, havalandırıyorum bunu da. Çok beğenerek aldı, çok severek aldı bunu. Akşamları da odasına koyuyorum. Kızım ders çalışırken falan görüyor, mutlu oluyor. Sanırım yavaş yavaş o da bitkilerle haşır neşir olacak. Hiç sevmezdi çünkü bitkileri, çiçekleri bana hep sitem ederdi. Her yer çiçek, kımıldayamıyoruz falan. Şimdi kendisi istedi, anne bana çiçek alır mısın odama diye. Bulamadık evin içinde böyle yaşayabilecek güzel çiçekleri olan bir bitki. Ben de bunu alıverdim. Gün içerisinde buraya çıkartıyorum. Güzelce havalanıyor. Akşamları da odasına alıyorum. Şimdi arkadaşlar inanın korkuyorum. <laughs> Şu tarafa geçsem mi geçmesem mi, bitkilere baksam mı bakmasam mı bir ikilemde kaldım. Neden? Dün gece bizim burada orta şiddetli zirai don vardı arkadaşlar ve benim tepem atık bir şekilde olduğum için her zamanki gibi huysuz, <laughs> sevimsiz. Çıkmadım balkonuma. Zirai don olduğunu da biliyordum ve hiçbir koruma yapmadım arkadaşlar. Böyle derme çatma, yıkık dökük bir şekilde balkon. Allah'ıma emanet ettim. Rabbim sana emanetler dedim. O kadar tedbirim oydu. Zirai don atlattılar. Orta şiddetli. Çok eksilere düşmedi ama -4'ü gördüler bu vaziyette. Arkadaşlar zirai don ve eksileri görmek aynı şey değil. Eksiler daha masum ama zirai donun affı yok. Zirai don bambaşka bir şey arkadaşlar. Yani soğuk havalarda zirai don denilen şey direkt bitkilere has bir şey arkadaşlar. Yani -15 olabilir ama zirai don yoktur. O bir tık daha masum bir durum. Dediğim gibi zirai don affı yok. Ve hafif şiddetli, orta şiddetli, kuvvetli ve çok kuvvetli olarak dereceleri var zirai donların. Orta kuvvetli zirai don geçirdik. Hiçbirinin üstünü örtmedim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir hafta oldu olmadı bitkilerimin tamamını suladım. Saksılarım ıslak. Hatta bazılarının hala daha yüzeyi bile ıslak arkadaşlar. Yani saksı dipleri ıslak. Bazılarının yüzeyi bile ıslak. Çünkü sera naylonundan ötürü havamız kesildi biliyorsunuz. Esintimiz yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bakalım mı? Hadi bismillah. Bakalım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bakın daha bunları bile buradan almadım. Sepetim kırılmış, paramparça olmuş. Telgrafım da kırılmış arkadaşlar. Şunların kusuruna bakmayın arkadaşlar. Hani ben olduğum gibiyim diyorum ya, benim ne yapayım durumum bu. Yani tüm ıvır zıvırlarım bu balkonda. Yani kullandığım tüm malzemeleri de merdivenin altına gizledim göğe. Yani aklımca gizledim. Ama her videoda oradan oradan bir şeyler pıt pıt çıkıyor. Siz onları görmemezlikten gelin arkadaşlar ki bana dert olmasın. Ne yapayım yani, yerim olsa da keşke onları düzenli düzenli bir şekilde yerleştirsem, koysam. Ben de o şekilde isterim. Rahatsız mıyım? Evet, çok rahatsızım ama yapacak bir durumum yok. Bu raftan korkmuyorum arkadaşlar. Bu raftakiler gayet korunaklılar benim aklımca. Balkonum kuytuda. Fakat bunlar ekstra kuytudalar. Çünkü rafın içindeler. Rüzgarı engelliyor. Burası da balkonun iç kısmı olduğu için buraya zirai don asla gelmez. Zaten şöyle burası da kapalı. Bakın arkadaşlar. Şöyle sera naylonun burada hiçbir şey yok. Çünkü burada esinti yok arkadaşlar. Balkonumun tüm esinti yönü şurası. Buradan esinti alıyor arkadaşlar. Yaz kış bizim esintimiz hep bu şekilde oluyor ya da şu şekilde oluyor. Yani bu taraftan bu şekilde hiçbir esinti olmuyor. Hep o taraftan geliyor. O yüzden bunlar soğuk hava dalgalarına maruz kalmıyorlar. Bunlara bakmaya gerek yok. Zaten bir sıkıntı olmamıştır. Şimdi şöyle başlayalım. İnanın ayaklarım gitmiyor o tarafa. Yani hani şuradakiler iyi. Hep buraya bakayım. Olumsuz bir durum varsa görmeyeyim istiyorum. Kaçıyorum bir şeylerden. Çünkü benim suçum arkadaşlar. Hiçbir tedbir almadım. Yordu beni. Yani şöyle birkaç yaprak kötü olmuş. Bunlar olacak. Olması gerekiyor zaten. Ama 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla senelerdir yapmaya çalıştığım şeyi yapabilmişim. Yani hep toprak var, çıtır çıtır üstüne basıyorum, o sesler o. Senelerdir yapmaya çalıştığım şey arkadaşlar, ben bitkilerimden elimi eteğimi çektiğim durumlarda hava koşullarıyla mücadele etmeyi öğrensinlerdi. Biliyorsunuz ki yazın sıcağı oldukça yüksek tutuyorum bunlara. Hani hiçbir şekilde koruma yapmıyorum. Kışında öyle minik minik korumalar yapıyorum. Çok böyle ahım şahım bir koruma yapmıyorum onlara.
Açık balkonda kendi başlarındalar. Bakın arkadaşlar, yapraklarım dahi etkilenmemiş. Yani acaba şu kadarcık naylon bile, yani şu haliyle bunları korumaya yetti mi? <laughs> Her adım atışta böyle içim cızlıyor arkadaşlar. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Daha fazla gitme Deniz diyor ayaklarım. Bakın arkadaşlar, hatta şu büyümeye bile başlamış. Güzelleşmeye bile başlamış. Dark Vador. Echeveria değil miydi ya? Echeveryalar şimdi büyümeyi durdurmaları gerekiyor. Dark Vador Echeveria ailesinden değil mi acaba? Neyse. Buradaki özel türlerim sıkıntısız çok şükür. Evet. Buradakiler ne durumdalar? Çok şükür. <laughs> Her baktığım saksıda çok şükür diyesim geliyor. Çünkü Rabbime emanet ettim. Biliyorum ki Rabbim benden kat kat güzel bakacak kızlarıma. Yani o koşulda elimden gelen tek şey o oldu arkadaşlar. Allah'a emanet etmek. Ne yapayım? Yani elimden bir şey gelmiyor. Eşim beni buraya çıkartmıyor arkadaşlar. Merdivenin son katına kadar çıkmam gerekiyor uzanabilmem için. Ona da müsaade etmiyor. Haliyle korkuyor. Bu etkilenmiş arkadaşlar soğuktan. Bakın Siyon. Siyon alt çeliği, bebekler sanırım etkilenmişler. Yapraklar renk değiştirmiş arkadaşlar. Bakalım, hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Dursun öyle. Canlanırsa canlanır. Evet. Böyle. Hiçbirinde sıkıntı yok. Şükürler olsun Allah'ıma. Şundan korktum. Palidadan korktum. Benim balkonuma çok yeni geldi arkadaşlar. Şunu sudan bile çıkartmadım arkadaşlar. Şunu eğer şuraya geçebilirsem bakın. Suyun içinde duruyor. Suyun içine koymuştum. Onu sudan dahi çıkartmadım. Suyun içinde hala daha. Kantem. Bir sinirle. Hiçbirine dokunmadım. Ay, şu anda video çekiyorum ama nasıl çekiyorum arkadaşlar? Dört büklüm. <laughs> Evet. Emeklerimin karşılığı mı acaba bu?
Muhakkak öyledir. Saksılar ıslak. Hiçbir koruma yok. Zirai donma. Donmaları için tüm koşullar mevcut arkadaşlar. Ama saksılarımda hiçbir şey yok. <laughs> Çok mutluyum şu anda. Yani bu benim başarım diyebilirim. Ya da Rabbimin yeter artık Deniz çok üzüldün demesi olabilir. Yani bakın bebekler çok mutlular. Bir güç geldi şu an bana. Çıkmadım sizden önce, hiç çıkmadım arkadaşlar balkona. Kameramı açtım. Bismillah dedim, başladım. Hem kontrole hem videoya arkadaşlar. En son sizinle ay kırdım. Videoyu çektikten sonra balkondan çıktım ve bir daha balkona gelmedim. Moralim bozuluyor arkadaşlar. Her gördüğümde moralim bozuluyor. Oradan koca yaprağı kırdım çatın diye. Mesela bu da güzelleşmeye başlamış, baksanıza. Yaprak şekli nasıl güzel. Şunu çıkarsam mı ki? Bakın yapraklar kuruyor hala daha. Yapraklar gidiyor birer ikişer. Çok ilginç arkadaşlar. Bebeklerim bile sapasağlam duruyor. Çok güzel bir şey tabii ki de, çok şükür. Ama ben bu manzarayı beklemiyordum yani. Gerçekten. Yani kontrol sonrasında ağlayacağım bile düşünmüştüm. Dediğim gibi Rabbim, Deniz çok üzüldün. O üzgünlük sana yeter dedi galiba. Merhamet etti. Evet. <laughs> Çok şükür. Çok şükür. Bugün Kocam Bey yorgun olmazsa inşallah, umutluyum bugünden. Burayı düzeltiriz diye düşünüyorum. Şu yine ben ön sıradaki bitkilerimi, saksılarımı, raflarımı kızımın odasına taşıyacağım. Ki birazcık alanımız olsun böyle kımıldayacak. Daha sonrasında tekrar yerleşeceğim. Bakın. Bir taraftan renklerini kaybederken bir taraftan da renkleniyorlar. Neye göre acaba? Türüne göre mi? Yerine göre mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Mesela şu çok daha güzel renkleri vardı. Rengi gidiyor. Şuna bakın arkadaşlar. Ateş ediyor yani. Renkler müthiş.
Böyle. Evet. Şu yukarıdakilere de baktım mı? Asayiş Berkemal. Evet arkadaşlar, sıkıntımız yok. Çok şükür. Çok şükür. Dün gece bir ışığı yakıp şu camdan dışarıya gözetledim şöyle. Ne yapıyorsunuz, donuyor musunuz diye ama balkona çıkmamıştım. Gece karanlığında bitkilerin yapraklarını koyu koyu görmüştüm arkadaşlar. Dedim ki hepsi donmuş. <laughs> Hepsi donmuş Deniz. Bravo dedim. Bu senin başarın dedim ama haksızlık etmişim kendime. Pişmanım arkadaşlar. Yani eşim çok söyledi. Annemin oraya sera yapalım, bitkilerini taşıyalım diye. Ben balkona çıkıp şöyle şu görüntüyü izleyemedikten sonra dedim benim bitki bakmamın anlamı yok. Çok uzak değil. Benim balkonumdan kayınvalidemin olduğu yer gözüküyor, bahçesi gözüküyor ama böyle hani çıkıp kahveni alıp da kızları izlemenin keyfi bambaşka. Hepimiz o yüzden zaten bu hobiyi yapıyoruz. İstememiştim ama şu an o kadar pişmanım ki yani bencillik yapmışım gibi. Onların sağlığını düşünmedim, kendi keyfimi düşündüm gibi. Bakalım ilkbaharda eğer bu yaşadığım günleri unutmazsam <laughs> ki unutuyoruz arkadaşlar, unutmazsam hemen oraya mis gibi bir sera yapacağım. Küçük küçük yani hani çok büyük değil. Bütün bitkilerimi taşımayacağım çünkü arkadaşlar. Özel türlerimi kapalı balkonuma kışın yerleştiririm. Yazın buraya yine alırım. Kapalı balkonuma bir düzenek kurarım. Öyle düşünüyorum yani. Hani şu merdiven saks çiçekliğimi götürürüm. Sadece o kadarcık bitkimi götürürüm diye düşünüyorum. Özel türlerim elimin altında olur. Ve çok sevdiğim, kıyamadığım saksılarım benimle olur. Şimdi düşünüyorum, hepsini çok seviyorum. O zaman benim o <laughs> serayı yapmama <laughs> gerek yok. Nasip olmadı işte arkadaşlar. Çok istedim bir bahçeli ev. Şöyle çayımı alayım, bahçeme çıkayım. Kızlarım sele serpe, mutlu mesut, rahat rahat büyüsün istedim ama nasip olmadı. Bakalım, hala daha umudumu kesmiş değilim. Hala daha arıyorum, tarıyorum. Ama Safranbolu'da müstakil ev yokmuş arkadaşlar. <laughs> Yani var. Dediğim gibi çok pahalı, dehşet fiyatlar istiyorlar ve sadece bahçeye. Yani evi aldığın zaman o evi komple yıkıp yenisini yapman gerekiyor ve benim bu bütçem şu durumlarda ona yetmez arkadaşlar. Yani alıp içine oturulacak bir ev yok satılık şu anda.
Bakalım. Evet, ben mutluyum. Şu mutluluğum yarım kalmadan daha fazla incelemek istemiyorum. <laughs> Hep hala daha korkuyorum, ikna olmadım arkadaşlar. Bir yerlerden kötü olmuş bir bitkiyi görüvereceğim diye aklım çıkıyor. Ben kaçayım içeriye. Telefonu tuttuğum parmağım hissetmiyorum şu anda. Yani gündüz ama parmaklarım dondu. Dondu arkadaşlar. Kalıp gibi kaldılar. Soğuk, hala daha soğuk. Dünya Koly'nin rengi açılmaya başladı. Aralardan yeşil yeşil yeni sürgünler geliyor. Rengi açıldı. O orada kaldı. Böyle arkadaşlar. Umarım kimsede sıkıntı yoktur. Kimsenin bitkisine hiçbir şey olmasın. Çünkü arkadaşlar çok emek veriyoruz. Çok umut bağlıyoruz. Böyle ne bileyim hani bu sevgiyi bilmeyenler için benim sözlerim, benim kelimelerim böyle ne anlatıyor bu kadın diyebilirsiniz ama yani bitki bakmaya başlayıp bu sevdaya baş koyduktan sonra o kişilerin beni anlayacağını düşünüyorum. Yani benim iki tane evladım var, Allah'ım bağışlasın. Cümlemizin evlatlarını bağışlasın. Bunlar benim üçüncü evlatlarım gibi. İnanın farkı yok yani. İnanın farkı yok. Tek yaprağı düşüyor da nasıl moralim bozuluyor. Böyle Allah'ım hepimizin bitkilerini korusun. Tabii başta sağlık versin arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.